Evet, şimdi değerli arkadaşlar iki katlı integrallerde bölge dönüşümü kavramını göreceğiz. Bölge dönüşümünü gördük. Bölge dönüşümü için bizim neye ihtiyacımız vardı? Bir Jacobian'e. Tabii önce şeyi yazayım. X eşittir GUV ile verilmiş. Y de HUV ile verilmiş. Tamam, böyle bir geçiş kullandığımızı düşünelim. Bunun Jacobian'i neydi? X'in U'ya göre türevi, X'in V'ye göre türevi, Y'nin U'ya göre türevi, Y'nin V'ye göre türeviydi. İşte arkadaşlar B bölgesi üzerinde X'e ve Y'ye bağlı olarak verilmiş B bölgesi üzerindeki integrali eğer ben D bölgesine taşımak istersem, bakın şöyle yapmam gerekiyor. Yine tabii iki kat integral yazacağım. F G U V virgül H U V, çünkü F'i artık U V'ye çevireceğim. Ve Jacobian'in mutlak değeri du dv. Şimdi Jacobian'in ne işe yaradığına dair bir örnek vermiş olduk. Bakın iki katlı integralde bölge dönüşümünü Jacobian sayesinde yapıyoruz. Jacobian sayesinde yapıyoruz. Şimdi çok karşılaştığımız bir dönüşüm tipi var. Kutupsal koordinatlara. Koordinatlarda dönüşüm. Bunu bir ele alalım. Yani x eşit r cos theta, y eşit r sin theta. Diyelim ki bu geçişi kullanarak integral hesap yapacağız. Hemen Jacobian'ı hesaplıyorum. X'in r'ye göre türevi, x'in teta'ya göre türevi, y'nin r'ye göre türevi, y'nin teta'ya göre türevi oluyor. X'in r'ye göre türevi cos theta, x'in teta'ya göre türevi eksi r sin theta, y'nin r'ye göre türevi r cos theta, y'nin teta'ya göre türevi de cos theta oluyor. Sin theta. R'ye göre türevi de, pardon, ters mi yazdık? Y'nin r'ye göre türevi sin theta, y'nin teta'ya göre türevi de r cos theta oldu. Tamam. Burada hemen r cos kare, r sin kare, r olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Jacobian r'ymiş. R pozitif, dolayısıyla mutlak değerine gerek yok. O zaman eğer ben kutupsal koordinatlara geçiş yaparak integral hesabı yapmak istersem yeni integralim kutupsal koordinatlara geçtiğimi düşünün. R cos t theta r sin theta. Ne yazacağım? R çarpı du dv şeklinde bu geçişi arkadaşlar sağlayabiliyoruz kutupsal koordinatlarda.
Tamam mı? Eğer burada bu geçişi yaptık ya, bu geçişte açımız alfa ile beta arasında teta açısı alfa ile beta arasında ve R'miz de R'ye de ne demiş? T teta ile T teta ile S teta arasında olursa o zaman bölgemiz ne olacak? Alfadan beta'ya, S teta'dan T teta'ya, diğerlerini yerlerine yazacağız. Bu arada du dv demeyecektik buraya. Dr d teta diyeceğiz. Tamam. Böylelikle kutupsal koordinatlara geçişi de aktarmış olduk. Bir örnek yapalım arkadaşlar. İki katlı integral hesabını. B bölgesi x kare artı y kare eşittir bir çemberi ile x kare artı y kare eşittir 4. Şöyle örnek diye yazayım. Örnek. Çemberlerin arasında kalan bölge. Yani şu x kare artı y kare 1 olsun. Birim çemberimiz olsun. Şurada yarıçapı 2 olan çember olsun. Bu arada kalan bölge üzerinden B bölgemiz burası. Tamam mı? Bu bölge üzerinden bize şu integrali sormuş. B bölgesi üzerinden kök içinde x kare artı y kare dx dy. Bu integral ne olur diyor. Şimdi bakın bu bir kere şey değil. Birinci Fubini değil. İkinci Fubini de değil. Yani basit bölge değil. Basit bölge olmadığı için ne yapacağız? Bunu basitleştireceğiz. Yani dönüşüm uygulayacağız. Bölge dönüşümü. Burada en akla yatkın olan zaten dönüşüm başka bir dönüşümde verilmemiş. Şeyi kullanmak. Kutupsal koordinatları. Tamam mı? Kutupsal koordinatlara geçelim. Yani x eşit r cos theta, y eşit r sin theta. Şimdi bunu yazarsak x yerine r cos theta, y yerine r sin theta yazarsak r bir 1 çıkar, bir de 2 çıkar. Değil mi? 1 ve 2 çıkar. Teta'yı ne seçeceğiz? Teta'yı da bütün bölgeyi tamamını taramam gerektiği için 0 ile 2pi arasında seçeceğim. O zaman arkadaşlar benim integralim şu hale gelecek. Yeni D bölgesi üzerinde bunları yerlerine yazıyorum. Tabii x yerine r cos theta, y yerine r sin theta yazarsam burası r olur. R çarpı sonra Jacobian yazacaktım. Jacobian'imiz de r idi. R d r d theta oldu. Tamam mı? O zaman şimdi bölgemi yazıyorum. 1'den 2'ye r 1 2 aralığında değişiyor. 0'dan 2pi'ye r kare d theta dr yazmam gerekiyor. Çünkü 0'dan 2pi'ye değişen theta arkadaşlar. Bu da ne oldu? 1'den 2'ye r kare theta 0'dan 2pi'ye dr. Bu da arkadaşlar 1'den 2'ye 2pi r kare Dr oldu. Bu da 2 pi bölü 3 r küp 1'den 2'ye. Onu da yerine yazarsak 8 eksi 1 7, yani 14 pi bölü 3 olarak bulunur arkadaşlar bu integral. Evet, kutupsal koordinatlara geçerek gördüğünüz gibi bölgeyi daha anlaşılır bir hale getirdik. Bu arada bölgeyi R teta düzlemini çizdiğiniz zaman dikdörtgensel bölge oluyor. Bakın 1'e 4, pardon 1'e 2, 0'a 2 pi. Değil mi? Şuraya 2 pi alırsanız. Bakın burası bölgeyi bu halden bu hale getirdik. Tamam mı? Başka bir örnek arkadaşlar. B bölgesi 2x kare eksi 2xy artı y kare eşittir 5 elipsi tarafından sınırlanan bir bölge. Yani şöyle yapalım. B bölgesi bir elips. Tamam mı? Böyle bir elips düşünün. Bölge olduğuna göre x eşittir 2u artı v, y eşittir 3u eksi v dönüşümü yardımıyla. Şimdi x eşittir 2u artı v, y eşittir 3u eksi v dönüşümü yapılırsa bakalım bölgemiz ne olacak? 2 çarpı 2u artı v'nin karesi eksi 2 çarpı 2u artı v çarpı 3u eksi v artı 3u eksi v'nin karesi eşittir 5. Burada uzun ama basit işlemler var. Onları yaptığınızda 5u kare artı v kare eşittir 5'ten u kare artı v kare eşittir 1 çıkıyor. O zaman yeni şeklimiz UV düzleminde birim çember çıkar. Tamam mı? Bakın ne yaptık? Bölgeyi elipsten alıp birim çembere dönüştürdük. Tamam mı? Şimdi o zaman benim yeni integralim şöyle olacak. Bu B bölgesi bu arada. Bu B bölgesi. Yeni bulduğum D bölgesi. D bölgesi üzerinden D bölgesi üzerinden f x virgül y, tabi x virgül y değil artık. X yerine bunları yazacağız. Yani 2u artı v virgül 3u eksi v du dv olacak. Tamam mı? Şimdi onları yerlerine yazdığımızda da 5u kare artı v kare olduğunu gördük. O zaman D bölgesi üzerinden kök içinde 5u kare artı v kare. Sonra Jacobian'i bulmam gerekiyor, değil mi? Çünkü bölge dönüşümünde şurada unuttuk, onu hemen ekleyelim. Bölge dönüşümü yaparken ne diyorduk? Jacobian du dv. Peki Jacobian ne? X'in u'ya göre türevi 2, x'in v'ye göre türevi 1, y'nin u'ya göre türevi 3, y'nin v'ye göre türevi eksi 1. Değil mi? Eksi 1. O zaman Jacobian eksi 5. Ama ben mutlak değerini aldığım için ne olacak burası? Artı 5 du dv olacak. Şimdi yeni integralimde de gördüğünüz gibi bölge Dairesel. Dairesel bir bölgede de ben integral hesabı yapamıyorum. O zaman ne yapmam gerekiyor? Yine dönüşüm yapacağım. Bu kez dönüşüm kolay ama bölge dairesel olduğu için aklıma ilk gelen hemen R cos theta R sin theta dönüşümü yapmak. R cos theta R sin theta. O zaman integralimiz şu hale gelir arkadaşlar. Tabii şeyleri de bulmamız gerekiyor. Neyi bulmamız gerekiyor? Yani aralıkları, sınırları bulmamız gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman R'nin hemen 0 ile 1 arasında değiştiğini görebiliriz. O zaman 0'dan 1'e diyeceğim. Teta'yı da 0'dan 2pi'ye zaten alıyorduk. U kare artı V kare R kareydi. Dolayısıyla burası kök 5 R olur. Yani 5 kök 5 R. Bir tane R de Jacobian'den gelecek. Biraz önce de yapmıştık. R kare olur. D, R, D, teta olur arkadaşlar. Bunu da hesapladığınızda 5 kök 5 5 kök 5 bölü 3 ya da 10 yapayım burayı. 10 kök 5 bölü 3 pi çıkacak. Tamam, zor değil. Önce teta, şurada teta ters yazmışım. Teta R. Önce teta'ya göre sonra da R'ye göre integral hesabı yaparak sonuca ulaşabilirsiniz. Yani biz ne yaptık aslında? Bakın iki defa dönüşüm uyguladık. Bir dönüşüm daha uyguladık. Orada ne çıktı? 0 ile 1 arası, 0 ile 2 pi arası. Bak şurası çıktı. Tamam mı? Ona da E bölgesi diyelim. Bu da E bölgesi. Dolayısıyla ben burada E bölgesine göre integral almış oldum. Tamam mı? Tabii iki katlı integralin de bazı uygulamaları var arkadaşlar. Bunlardan birincisi alan hesabı. Birincisi alan hesabı. Şimdi aslında bunu anlattık. Neydi? B bölgesinin alanı alan B eşittir B üzerinden dx dy'ydi. Tamam. Eğer kutupsal koordinatlara geçersek, alanı kutupsal, yani kutupsal koordinatlardaki bir bölgenin alanını hesaplamak istiyorsak, o zaman da arkadaşlar normalde dr d theta demem lazım ama buraya bir de Jacobian giriyor işin içerisinde. Dolayısıyla r dr d theta oluyor. Tamam mı? Alan bu. Örnek çözmüyorum çünkü çözdük. Yani anlattık benzer şeyleri. Ama mesela şeyi hesaplayabilirsiniz. Dairenin alanı. R yarıçaplı. Değil mi? R yarıçaplı dairenin alanı. Bu iki katlı integrali nasıl hesaplanır? İki şekilde hesaplanabilir. Şuna 1, buna 2 diyeyim. Birinci, yani kartezyen koordinatlarda yapman için şeyi yazman gerekiyor. Y eşittir kök içinde r kare eksi x kare. Dolayısıyla şöyle olur. Sıfırdan r'ye 4 ile çarparım. Sıfırdan r'ye integral sıfırdan Dx dy'ydi değil mi? Pardon. Özür dilerim. Dx dy'ydi. Evet tamam. X'imiz sıfırdan r'ye değişecek. Y'miz de sıfırdan r'ye değişecek. Sıfırdan r'ye kök içinde r kare eksi x kare dx dy yapar. Bunu hesaplayarak sonuca ulaşabilirsiniz. Kutupsal koordinatlarda yapmak istersek de o zaman pardon şunu yazmayacaktık değil mi? Fonksiyonu yazmıyoruz. Direkt dx dy diyoruz. Tamam mı? Direkt dx dy diyoruz ama sanırım burada bir de pi gelecek işin içerisinde. Neyse bu kartezyen koordinatlardan sonuca gitmeyecek gibi biz bunu kutupsaldan yapalım arkadaşlar. Kutupsaldan yaparsak direkt sıfırdan r'ye, sıfırdan pi bölü 2'ye diyelim. Hani 4 ile çarpacağız. Bir parçasını alıyoruz. R, d, r, d, theta. Hesapladığınızda pi r kare olduğunu görebilirsiniz. İşte alan hesabıyla uygulamasıyla bunu yapabiliyoruz. İkinci uygulaması arkadaşlar hacim hesabı. Hacim. Hacimde de ne olacak? Onu da konuşmuştuk aslında. Bu sefer B bölgesinin hacmi, hacim B şöyle olacak arkadaşlar. B üzerinden fonksiyonun integrali olacak. Yani dx dy diye. Tamam. Direkt B o bölge üzerinden, aslında bu B bölgesinin hacmi olmaz, saçma oldu. B bölgesini oluşturduğu prizmanın bu şeklin hacmi oluyor. Tamam mı? Hacimle direkt ne oluyor? Dx dy şeklinde oluyor arkadaşlar.